Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün muhabbet kuşun bıcırığı size gösteriyorum. Arkadaşlar ona ufak bir kafesi vardı, kırmızı. Ama çok eskiydi arkadaşlar. Hayvan da sinirli birazcık bu dönemlerde. Kızgın. Rahat edemedi o kafeste. Kafesi arkadaşlar demirini kırıp çıkmış. Sonra geri acıkmış galiba, biz hiç fark etmedik. Geri kafesin üstüne gelmiş. Baktık kafesten sesler geliyormuş. Meğersem kafesin üstündeydi. Ona böyle büyük bir kafes aldık arkadaşlar. Bu bizim kuşumuz. Bu kuş ufaktı arkadaşlar. Biz ufaklıktan aldık. Şu an 2 yaşına yakın. Dedim bizim muhabbet kuşu bıcırığı neden çekmiyorum dedim ve onu çekiyorum arkadaşlar şu anda. Kafesi gayet büyük arkadaşlar. Ölçüleri şu an aklımda değil ama yeni aldık arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kafes uygun fiyata aldık mı düşünüyorum. 60 liraya aldım kafesi. Bıcırığın zaten suyu vesairesi vardı. Ona tahta tünek aldım rahat etmesi için. Eski tüneklerini de koydum içine. 4 tane tüneği var şu anda. Bir tane, bunun adı neydi? Ha, tül. Tül aldık bir tane de. Bıcırığa. Şu salıncağı zaten vardı bıcırığın. Ona şöyle bir oyuncak daha aldım yanına. Şu an gayet mutlu. Bu kafes ona hayli hayli yeter. Bu kafesi almamdaki bir sebep daha da arkadaşlar, yanına eş alacağım bir tane bıcırığımın. Kendisi erkek. Kanatlarını kesmiştik bıcırığın. Uzadı tekrardan. Bir aydır uçabiliyor hayvanımız çok rahat bir şekilde. Çok mutlu oldu hayvanımız. Şu an onu kameraya çekiyorum. Ama hala keyfi yerinde. Oyun oynuyor, oraya buraya gidiyor. Kameraya merhaba de bıcırık. Dur dur, çek ayağını. Ayakların kısmasın. Arkadaşlar vahşi bir kuş değil bu. Konuşturamadık bir türlü ama yine de ele geliyor yani, sevdiriyor. Yabani bir kuş değil en azından. Bazen sinirli olduğunda arkadaşlar hep ısırıyordu elimizi. Ama tabi yalanda ısırıyordu. Şimdi kafesi büyük geniş, onu da yapmıyor artık. Şu an oyun peşinde.
Ben bıcırık. Arkadaşlar yalandan ısırıyor. Gerçek ısırmıyor. Bak hiçbir şey yok elimde. Yalandan ısırıyor. Cici kuş. Bıcırık. Arkadaşlar kafesi bayağı büyük. Bölmesi de var arkadaşlar kafesin. Yani bölünebiliyor. Kafesi şuradan bölünüyordu galiba. Aynen. Ha, aynen. Buradan bölünüyor arkadaşlar bıcırık kafesi. Buradan bölüyoruz. 2 buraya 2 buraya 4 tane muhabbet kuşu koyulabiliyor arkadaşlar. Üretim kafesi bu. Şöyle altı böyle. Kafesi alalı 2 gün oldu. Gayet memnun kafesinden. Ama arkadaşlar nasıl çift yapabilirim? Yani buna bir dişi alsam anlaşırlar mı? Nasıl olacak? Bilen varsa böyle yoruma yazarsa sevinirim. Yani buna bir dişi aldığımızda anlaşmaları için ne yapabilirim? Yani nasıl bir ortam olmalı? Dar mı olmalı? Şöyle böleyim buradan koyduktan sonra. Yoksa direkt böyle dişiyi de salayım, kendiliğinden anlaşırlar mı? Arkadaşlar yoruma yazarsanız sevinirim. Bugünkü videom bu şekildeydi. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. 150 aboneye yaklaştık yani az çok. Sizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Liseye geçtiğim için biraz derslere çalışıyorum. O sebeple videoları 3-4 güne bir atıyorum. Arkadaşlar aklıma geldiğinde çekiyorum yani. Şimdilik videom bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olarak tekrardan bana destek verebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.